Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, Tarsus'tayız. Bugün Mart'ın 10'u. Arılara çıta veririz diye düşünüyorum. Burada bir Belfast'ımız var. Nacak Belfast'ı bu. Sıkışık gidiyorduk biraz. Arı yukarıyı sadrazam gibi dikmiş. Sıkışık gittiğimiz için arı 4 çıta şu an. Biraz zehir mehir kaptırdık. Dalak atmıştır diye düşünüyoruz aşağıya. Son çıtayı arada geçmiş. Boş çıta attım bunu şerbetliğin yanına. Önemli olan şerbetliği ve bir çıtasına bakacağız. Komple bakmayacağız. Duvar çıtasına. Şu an güzel polen geliyor. Hava güzel. Yanıyor. Şu dalak olmamış buraya. Başka yere atayım bunu. İyi, günlük günlük hiçbir şey yok şimdi. Evet, burayı günlüğünü atmış. Yok, şey atmamış. Dalağını atmış. Buna büyük ihtimal bir çıta girer. Bir çıta daha bakalım. Karniyola geçelim bir de. Şu an sabahın erken saati bu arada. Saat 8.30 civarı. Son çıtamız. Ustam günlük var mı? Evet. Ana burada. Günlük de orada. Anamız lümüzün mü tren mi neyse artık bir şeylere benziyor. İç tarafı sökmüş büyük ihtimalle. Mi diyelim ki komple günlük atmış, burayı da doldurmuş. Balı da iyi. Bir çıtaya da bakalım, merak ettim. Bu böyleyse önceki çıta nasıl acaba? Bundan sonra karniyola geçelim. Bir şey fark ettim. Karniyol pek zehir almıyor ya da kapıda girerken güvenliğimi sağlam artık neyse. Karniyol de öyle az. Evet, kapalısı var. Yeni yeni sökülüyor. Günlüğü var. Larvası da var. Her şey mevcut burada. Burası yeni sökülmüş büyük ihtimalle. Üstünde kül yavru çok. Aynı şekil şu boşlar komple günlük, şu kısımda komple kapalı. Hava biraz serin olduğu için üzerinde uyuyorlar şu an. Bu kadar yeterli. Oo, biz bunları kesmemiz lazım. Nasıl bakacağız bu araya böyle ki? Olmaz. Çok kabartıyorlar. Şöyle dursun. Buna bu çıtayı bugün veririz.
Kesiyorum.
Daha kesmeyelim abi. Şu karnıyolu da gösterelim. Öyle keselim. Fazla uzun olmasın. Bu da benim o meşhur karniyolum. Kara karniyol. Bu biraz daha fazla nüfuslu. Zehir almıyor dediğim gibi.
Oh, duman da iyi püskürüyor ha. Bak hele şuna. Ey. Bak uçanı görüyor musun? Bir tane gel dang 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 vuran yok. Vurmaz da. Özellik bu. Vurma gibi huyu yok arının. Oo, çıkmaz. Bu 7. çıtası. Geçenki attığım videoda şey yazmışsınız. Arın çok sıkışık, çıta ver 2 tane diye. Biz vermedik. Gerek yok. Sıkışık gidiyoruz. Zehirden ani sıkıntı olmasın diye. Durum bu. Çıtanın dış tarafı dahi yavrulu günlüktü. Arının durumunu siz düşünün artık. İçi değil dışı da günlüğe geçmiş. Yani bu ne demek oluyor? Çuvala dalak vermek üzere arı. Yusuf abi seninle iddiaya girdik sanki değil mi abi? Dışında yavru var mı diye.
Öyle.
<laughs> Dur bakalım. Bakabilirsin abi. İstediğin yeri kontrol et. Serbest. Günlük kalkmış arı. Maşallah bir de erkek gözlerine, üstü erkek görmüş herhalde, aşağıda yok. Full erkek mi? Bu taraf dişi. Gözüküyor mu yavrular? Günlükler. İşte bunun sevdiğim yanı bu arının bu. Bak bir çıta çıkarayım. O çıta daha bir iyidir. Bu arada şey olayı var. Anası taze peteği çok seviyor. Günlük gördü mü şey. Taze böyle kabarmış petek gördü mü? Abav hemen. İsterse dördüncü katta olsa o dördüncü kata çıkıp o yumurtayı atıyor yani. Bu çıtanın durumu. Çıta full bal. Aşağı açık kısım var. Aşağı kısımda günlük yumurtalı. Anası da burada hatta. Yer arıyor bak hayvan yazık. Bak dalağı komple atmış. Burada yer arıyor. Burası komple bal. Bunu beslemeyeceğiz büyük ihtimalle. Aşağı açık kısımda günlük dolu. Şöyle bir yavru kısmını da göstereyim size. Paket yavru atma sistemini de. Bak abi komple günlük abi. Yer yok abi. Bu hayvana iki tane birden yapıştırdık mı? Dur. Yavru, kapalı yavrusu varsa göstereyim. Yavru atma sistemine iyi bak arının. Şeyi yok böyle. Gusül abdesti alır gibi. Boydan boya. Ne var ne yok. Boşluk bırakma gibi bir olay yok arının. Arının doğasına aykırı. Kapanmış yavru varsa göstereyim diyeceğim. Full sütlü burası da. Oh maşallah. Bak abi şimdi bak. Çoğu arıda olmayan bir özellik. En alt göze gel. En alt göze bak günlük yumurta. En altın en altına bak. Parmağımın ucuna gel. Az uzaklaştır istersen odan direkt odaklarız onu. En alta in abi, hiç sıkıntı yok. O küçük göz var ya, küçük göze bir daha çekebilirsin. Orada daha günlük yumurtası var. Kapalısını da gösterelim. Kapatmışım burayı. Maşallah maşallah. Görüyor musun abi? En alt sıfıra kadar. 9 gün sonra unutmayın. Geç 2'ye çıta vereceğiz şimdi. 2'ye verirsek 3 bir de bu 4. Yani 5. çıta olacak bu. 5 gün sonra bir sonraki geldiğinde bu çıtayı göstereyim. Çıta A'dan Z'ye full kapalı yavru olacak. Ve ondan sonrası bu arı direkt kata gidiyor. 10 gün sonra falan bu yok 10 kaç 11 gün 15 gün sonra falan arı kata gidiyor direkt.
Kapalı görüyor musun abi? Maşallah subhanallah. Yorumun ne abi?
10 numara.
Bu iş yapmaz mı abi? Abi bu ne abi? Maşallah abi.
İşin ta kendisi.
Maşallah maşallah. Bu ara şimdi bunlar sökülecek de değil mi?
Evet.
Hatta bazıları sökülmeye başlamış.
Sökülmek üzere zaten bu.
Şimdi bu arı şimdi iki çıta girsem az değil mi buna?
Az.
Ah polen yersen abi. Arılar o kadar çok getiriyor ki artık. Her yere polen saçmışlar. Elimde arı var. Görüyor musun? Her yere polen atıyorlar. Çok. Bu çıtaya da bakalım. Ben merak ettim biraz daha. Tamam Belfast tamam da dayı bu da boş değil ya. Şimdi borudan bahsetmiyor. Dayı burayı sökmüş. Kenarlar sökülüyor. Abi, sökülen yerler komple gene günlük. Hayvanda öyle bir huy var. Delik bulmasın. Delik buldu mu anında lap diye kapatıyor deliği. Ara taraf sökülmüş mü? Bak sökülmüş ve tekrardan larva var. Larva kapanmak üzere. Şuna bak abi de. Özellikle dikkatimi gerek. Çoğu araya atmaz şunlar bak. Kenarları komple görüyor musun? Bak boşluk yok. 0'a 0 kapalı yavrusunu atıyor arı. Bu çıtaya da bakalım mı abi? Çok merak ettim şu ikinci çıtayı ben. İkinci de günlüktü büyük ihtimalle.
Bakalım.
Oo, biz böyle zor bakarız böyle. Şunları kazıyalım, ne yapalım?
Daha zamanı var.
Daha var mı? <laughs> Nasıl bakacağız böyle abi bu araya biz?
Bir dahaki bakıma kazalım.
Yazık çok öldürürüz biz böyle ha. Bak elimi böyle nasıl soktu? Bak ölü arı soktu elime. Onu da öldürdüğüm için soktu arı elime. Öyle kalkıp şey olayı yok. Aman vurayım patlatayım çatlatayım yok. Zehir olmasın, bu arı olduğu yerden kıpramaz.
Evet.
Tarafta var mı lan? Yumurta tarafta yokmuş. Hadi maşallah diyelim, çekelim. Evet abi. Nedir abi yorumumuz?
Mükemmel bir arı.
Bu hala burada günlük yok ana. Şşt. Gelirsem yanına buraya günlük at, buraya çıkmış. Geç yeni çıkmış hayvanlar. Kül kül hepsi. Al abi. Ne diyelim abi? Duvarda var mıdır bir şey? Bakalım mı duvarda? Bakmışken.
Bakalım.
Ayıp olmasın. Bu arada ana satışımız var mı diye soranlar var. Var tabii ki ama şu an %90 dolu. O yüzden sipariş almıyorum. Yani almıyorum derken üretmeden satmayacağım şu an. Fazla riske girmek istemiyorum. Yetişemeyebilirim çünkü. Duvarı boş demeyin. Duvar da dolu bizde. Bizde boşluk yok ya. Balı var. Sırrını koymuş. Poleni maşallah. Bak ana arı sıkıntılı bak. Buraya yumurta atmamış olmaz. Şuraya günlüğü atması lazım. Duvarın duvarı da kapalı. Yani şu an bu arada kaç çıta yavru var abi? 1, 2, 3, 4, 5 çıta yavru var. 6. da günlük var. Dalakta günlük var.
Şimdi bu arının bir sonraki yavru patlatması ne olur abi sence durumu?
Kat.
Direkt kat değil mi? Kurtarılmaz aşağısı.
Aynen öyle. Çare yok. Kat.
Çaresiz. Bir de bunun hızlı bir şekilde F1'ini göstereyim. Nasıl diye merak eden varsa bu arıyı düzelteceğiz birazdan. Şöyle koyalım, yağmur olmasın. Hızlı bir şekilde gel abi. Bu da ondan ürettiğim bir arı. Geçen sene ürettiydim. Bir tanesini buraya getirmişim. Bakın kabara bakın. Buraya koymuş arı. Oo, kalkmıyor ki. Hadi bakalım yerleşin. Hadi aslanlarım hadi. Bunu geçen hafta 4 çıtaydı. Bir çıta verdim. 5. gün falan oldu çıta vereli. Günlük atmış yukarıya. Yok, dalaklara bir şey atma olayı yok daha. Bakın 5 gün önce çıta verdim. Bu arı yine dalağa geçmiş. Ama yumurta atma olayı yoktur burada. Bakalım bunun yavru atma sistemi onunla aynı mı? Önemli olan o. Dediğim gibi çıtayı yeni verdiydim ya. Daha yeni yeni buraya bal koymuş. Günlüğünü de atmış buraya, evet. Abi şuralara bakarsak buralara komple günlüklemiş arı. Anasını da bulayım. Anası onun aynısı. Siyah. Karniyolu da. Burada yoktur değil mi? Bak abi görüyor musun? Son çıta da yavru.
Evet.
Son çıtanın sonu da yavru. Çıtayı yeni verdim. Samet abi düzeltirlerdi. Daha arkasını düzeltmemiştir. İç taraftan bir çıtaya bakalım. 3'e 2'ye ya da 4'e. Sonrasında bitirelim. Fazla uzatmaya gerek yok. Daha işimiz çok. Şimdi, aha bak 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 bak. Yolmayacağım da yoluyum ya. Ah. Odakla abi içine. Açayım mı abi yumurtasını ya hayvanı?
Belli. Günlük.
Ya biz bu araya ne yapacak abi şimdi? Basalım mı çıtayı iki şerit? <laughs> Arı şeyi yok. Yeri yok arının. Güzel mi abi düzeni?
Full açmış evet.
Abi bunu şey düşünme bir de bu arada. Bazıları şey diyor. Arı kenara yavru atmıyor diyor. Gel abi şuraya bak. En üstte göze bak. Hayvan tutamamış 3 tane yumurta atmış bir göze. Bir göze 3 yumurta var. Bu hayvan kendini tutamıyor. Bu biliyorsunuz şey atmıştım. Götünde yumurta düşüren ana vardı. O bu ana. En altlara bak abi. Komple. Larvaya dönmüş. Günlüğü var. Bu ana götünde yumurta tutamıyor bu arada. Arkada sıkıntısı var. Anası da aynı bunun. Maşallah. Burası da açmış mı burayı da?
Böyle giderse koşuya döneceğiz. Erkekler başlamış abi. Erkekler geziyor piyasada. Anasını da gösterirsek çok iyi olacak. Sen anaya bak abi.
Bakalım.
Hani ananın şey olmadığını, ne farklı renk olmadığını gösterelim. Aynı çıkıyor ana ya. Gerçi renk önemli değil benim için. Benim için önemli olan nedir? Arının durumu, verimi. Verimi iyi olsun da rengi mavi olsun.
Ve en önemlisi çalışması.
Değil mi? Yani çalışması. Şu arının çalışma stili nasıl abi? Var mı sana abi engeli?
Yok.
Var mı abi yavrusu?
Full. Görüyoruz.
Full maşallah. En üstte de günlük abi. Boş yeri yok gene. Büyük ihtimal yer bulamamış. Son çıtaya attığına göre. Demiş ki balığı açın, yiyin balığı aslanlarım, ben yavru atayım demiş. Al abi. Açık yeri yok. Açıklardaki şey. Larvalı, kapalı, günlüklü.
Ona bakmaya devam ediyoruz. İndir şu çıtayı, başka çıta yok.
Ana yok değil mi burada? Ulan arkadaş şunları mı? Ben bunları oynayamam abi. Bunları ben yolmam lazım. Dur la, buralara atmış mı yumurtayı? Maşallah. Abi dalak malak koymamış. Her yere atmış yumurtayı bu arada. Üstleri de çıkmış. Şimdi hava ısındı ya. Bu arı durmuyor. <clears throat> Malum atacak yer arıyor kendine sürekli. Bunun götü bozuk. <laughs> Affedersin. Vallahi bozuk. Götünü yumurta tutamıyor bari. Şimdi denk gelirse göstereyim yine. Çoğu zaman baktığında böyle yumurtayı götünden düşürüyor hayvan.
Çevir.
Yok değil mi? İşte usta arıcı böyle abi. Direkt bakıyor kafadan adam. Abi maşallah iyi yavru var ama. Değil mi? Bu araya bugün çıta vereceğim ha.
Aynen öyle.
Bunları patlamak üzere yavru.
Verilir tabi bu arıya.
Bu çıtaya patladım yazık, dala uğraşmasın bir daha. Ha, hemen sokmaz hayvan ya. Git de şurada oyna. Bu arada arılar saldırgan olabilir şu an. Ona sıkıntımız yok çünkü zehir çok iyi olur abi. Normaldir diye karşılıyoruz. İnşallah anayı görürüz lan. Atmış mı buraya? Evet, burada dik yumurta var günlük. Demek ki ana burada bir yerde.
Çevir.
İyi polen getirmiş ama bak hele şuralara.
Aynen, poleni 10 numara çekişi var.
Ana kesin buradadır. Günlük var mı? Günlük yok abi, burada günlük yok. Buraya daha geçmemiş ana. En son çıtada günlük var. İlk çıtada da var. Yani anayı kaçtık gözden. Yani en son çıtada da olabilir belki. Yok değil mi?
Bunların ikisinde olabilir. Şu.
Koluma çıkıyor abi lan. Bir yerden arı sesi mi geliyor? Bana mı öyle geliyor?
İçinden ötüyor. Kaldır bunu yukarı, kaldır.
Maşallah. Bunu mu?
Kaldır bakalım.
Ana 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 ana.
Çevir bir.
Ben göremedim ama.
Yok indir.
Yerde olabilir. Yerde çok kalabalık var. Ya şunu düzgün öğren lan. Birleştirmeyin çıtalar lan. Buna iki mi gireyim abi, bir mi çıta?
Bir gir, bir daha geldiğinde işte.
Ama şey yok. Ananın yere yeri yok.
Ya işte yemliğinin dışında bir tane kitleyeceksin ya.
Dışın dışına yavru atmış. Ha iki tane koyayım yani. Anladım. İkiye bir koyalım, sonra bir koyalım.
Aynen öyle.
Ana burada da yok değil mi? <clears throat> Bak buralar komple şu abi. En üstte gözü atmaz bir arı yumurta ya. Daha göz açılmamış, tam açmamış gözü.
60 maşallah.
Ama bu arı yumurtlamış içine hemen.
60 maşallah.
60, 70. <laughs> Yok değil mi burada da? Maşallah pırıl pırıllar.
Göremedim.
Ben de göremedim. Ana hızlı olduğu için herhalde biz göremiyor. Ya da çok çalıştığı için göremiyor. Tek korktuğum bu işte. Şu anaları şu arada ezmek. Ya büyük ihtimal bu ana burada ya. Burada da günlük vardı ya bak dışarı son çıtası abi. Erkekleri görüyor musun gözleri? Bak götünü tutamıyor diyeyim olay şu.
Hmm.
Göze bak, iki tane üç tane yumurta var gözlerde. Bunu normal bir insan görse der ki ana sahteye kaçmıştır.
Aynen öyle. Öyle.
Ama hayvanın götünü tutamıyor. Ne yapsın hayvan? Siyah bir şey olması lazım abi. Yok tabii biz o anayı bulamazdık. Nüfusu arttıkça ana zorlaşıyor.
Koysan şu çıtayı şu tarafını tutar mısın bir?
Ya baş bir yapacak bir şey yok ya ama. Hiç uğraşma. Gözükmüyorsa gözükmüyor. Aa aşağıda bence bu. Yukarıya çıkmamış ona. Yerde çok kalabalık arı var.
Olabilir.
Bak görüyor musun ayaklarını? Hepsi polenli. Kırmızısı var, sarısı var, mavisi var.
Evet.
Evet videomuz da bayağı olmuş. Kendinize iyi bakın. Durum böyle bizde. Tarsus'tayız, Mersin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.